Birkaç tane fotoğraf atsın.
Ben Ayvalık'ı da hiç görmedim. Ben bir şey
Hocam kaldırayım mı? Oraya?
Kutusu mu hocam? Yok, burada bir tane var.
Saint Pierre çevresindeki bu alan Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yerleşim sahası olarak daha önceden kamulaştırılmış, karşılama merkezi olarak. O dönemde sondaj kazılarında kalıntılar çıkması nedeniyle de kurtarma kazısına çevrildi bu çalışmalar. Bölge çok önemli çünkü bu bölge, gördüğünüz bu bölge, yani Habibi Neccar Dağı'nın etekleri Asi Nehri'ne kadar Antiokya yerleşim sahası. Antiochia milattan önce üçüncü üç yüzlerde birinci Selevkos tarafından kuruluyor. Daha sonra Roma, Bizans diye sürekli Osmanlı'ya kadar bu bölge yerleşim görüyor. Gördüğünüz gibi yakınlarda hemen otel müzenin altında kalıntılar var, büyük bir forum var, bir Roma villası var, bir geç dönem hamamı var, yollar var ve dükkanlar var. Ve Saint Pierre'de bir Saint Pierre'de Saint Pierre Kilisesi var, dünyanın ilk kilisesi, Hristiyan adını aldıkları bir kilise. O açıdan bu bölge çok önemli. Kazılarda şu ana kadar yerleşime ait, geç döneme ait odalar bulduk biz ve çok sayıda sunu kabı bulduk. Sunu kapları pişmiş topraktan yapılmış. Sunu kaplarının o dönemde bölgeye hac merkezi olduğu için hacı olmak için gelen insanların buradan sunu kaplarını alarak Saint Pierre'in içinde bulunan sudan, kutsal sudan doldurarak götürdüklerini düşünüyoruz insanların. Bu alanda inşallah iki bin yirmi üç senesinde Arkeopark düşünüyoruz burada. Kalkınma Ajanslarına ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın katkılarıyla yapacağımız projelerle bir açık hava müzesine dönüştürüp burayı otel müze, arkeoloji müzesi ve Saint Pierre olmak üzere bir arkeopark açık hava müzesi haline getireceğiz.
Siz bitince haber verin.
Tamam hocam. Aynen.
Ay ben mi yaptım Esine?
Bunları alak mı?
Oraya yaklaşma.
Yaklaşmıyor.
O parçalara yaklaşma. Yaklaşma diyor.
Ne var?
Hı hı.